Görevden alma gerekçesi olarak da telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurabilir şeklinde bir kanaat gerekiyor.
Selçuk Mızraklı neredeyse 3 yıldır cezaevinde, hükmü var mı?
Evet.
Hüküm.
Hayır yok. Onu diyorum abi.
Şimdi o yüzden bak burada normal olması gereken, keşke Serkan Fıçıcı'nın düşündüğü gibi, temenni ettiği gibi olsa ama öyle olmayacağını
Tam onu diyorum.
Ben öyle düşünüyorum.
görüyoruz. Bak şimdi İçişleri Bakanlığı resmi açıklama yaptı.
Ya aksi halde AK Parti bundan hiçbir şey kazanmaz ki.
Demin de. Ama bak şöyle bir şey. Kaçırdığınız nokta şu.
Yani <laughs> mantığım bunu söylüyor.
Ya bak peki Erdoğan şunu niye söylüyor o zaman?
Pozitif kampanya yönetmesinin, yürütmesinin daha faydalı olduğunu düşünüyorum.
Mesela diyorsun ya pozitif propaganda yapılıyor. Bak Erdoğan'ın daha dün söylediği şey ya. Bizim yaptıklarımızı yıkacaklar. Her şeyi eskiye döndürecekler. Bunun için yurt dışına gidip ekonomiyi tefecilere teslim etme sözü verdiler. Terör örgütlerinin uzantılarıyla masa altında el sıkışıp güvenliği onlara teslim etme sözü verdiler. Ya bu dün söylediği bir şey değil ki.
E tamam, bunların hepsi görünen köy.
Bu ne demek?
Burada bir şey yok.
Nasıl?
Nasıl bir şey yok?
Tabii tabii, tek tek cümle cümle üstünden geçelim.
Ya arkadaş tefeciye teslim etti diyor. Terör örgütüne teslim etti.
Tabii tabii, cümle cümle.
Bundan daha ne olabilir ya?
Necdet abi üstünden geçelim cümle cümle. İngiltere'den gidiyorsunuz, gri listedeki tefecilerden temiz para buldum diyorsunuz, onu demiş. Yani bugün HDP PKK çizgisiyle ortaklaşıyorsunuz, onu demiş.
Ha yani ya o zaman söylediklerinle çelişiyorsun.
Ya çelişmiyorum, bunu söyleyecek siyasetçi.
Bak ya bak bu iktidar, sizin iktidar öyle söyleyeyim bak Serkan Fıçı, sizin iktidar ancak böyle karşı karşıya getirerek yaşama şansı var.
Bu Türkiye'nin temel meseleleri. Yani bu PKK ile ilgili, hayır PKK ile ilgili yani bu ülke, bu devlet mücadele veriyor. Bu devletin başkanı da bu mücadeleyi en üst düzeyde yürüten kişi olarak bunu söylemesin mi?
Peki soru şu, bak soru şu bak soru.
Yani burada negatif bir şey yok.
Ya negatif
Bu da pozitif kampanyaya dahil. Ben şunu demek istiyorum.
bu pozitif kampanya.
Pozitif kampanya.
Ya arkadaş terör örgütü diye açıkladığınız bak iltisaklı ve neydi?
İrtibatlı.
İrtibatlı ve iltisaklı. Ya geçen sene 557 idi. Şimdi Aytun 1666 kişi.
68.
68. Nerede bunlar?
Yani ben o iddianameleri
Bunların yarısı da bu arada sizin
Peki.
okumadım.
dönemde girdiği biliniyor ha. Bunların yarısı da sizin
İddianameleri.
Peki.
dönem. Senin de olduğun dönem.
Şimdi bu da tabii önümüzdeki süreçte belli ki tartışılacak.
Bakın o iddiaları bilmiyorum, iddianameleri okumadım ama bana Diyarbakır'da
Başbakanım, ben bir iki cümle bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii tabii. Buyurun. Buyurun.
Şöyle şimdi ya bu hukuki kısmı ben sürekli söylüyorum. Ben Sayın İmamoğlu'na bir siyasi yasak konarak önünün kesilmesine karşıyım. Yani bunu baştan söyleyeyim. Fakat burada bu 26 Kasım'da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamalarda meselenin siyasi boyutuyla ilgili de Sayın İmamoğlu nasıl bir partizanlıkla hareket ettiğini gösteren bir takım veriler var. Ben bunları da en az Sayın İmamoğlu'na yeni bir dava açılır mı falan, işte siyaset yasaklısı olur mu tartışmaları kadar önemli buluyorum. Bunu da niçin? Çünkü kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız, kimseyi işten çıkarmayacağız diye bir vaatle, güçlü bir vaatle İstanbul seçimlerini kazandı Sayın İmamoğlu. Sayın Kılıçdaroğlu'nun da vardı orada vaatleri. Şimdi şöyle diyor ki Süleyman Soylu, Toplam diyor bu dönem içerisinde İBB 21.356 kişiyi işten çıkarmış. 3,5 yıl içerisinde. Bu hatta daha da biraz geriye çekebiliriz. 3 yıl diyelim biz buna. Bunun yerine de 25.361 kişi ilk defa işe alınmış İBB'de. Şimdi bu bir siyasi kıyım değil midir? Bu bir siyasi partizanlık değil midir? Sorun bu. Yani 80 bin aşağı yukarı İBB'de çalışan varken bunların her 4 kişiden biri.
Peki. Kime soruyorsunuz? Necdet Bey'e mi? Aytunç Bey'e mi?
Yok yok onlara sormuyorum. Hayır hayır, ortaya soruyorum ben. Yani izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum. Burada bir istiyorlarsa cevap verebilirler tabii.
Çok iyi.
Ama burada çok açık bir şekilde bir partizanlık durumu söz konusu.
Vallahi. Ya zaten bu ülkenin en partizan belediye başkanı İmamoğlu'dur.
Burada 21 bin, hadi diyelim ki bunlardan bazıları içlerinde bazı görev nedeniyle bazı görevden alınmalar da söz konusu olmuş olabilir ama burada belli ki çok partizanca bu insanların ekmeği elinden alınmış. Şu anda nerede bu insanlar, ne yapıyorlar, evlerine ekmek götürebiliyorlar mı, çoluk çocukları ne durumda, açta mı, açıkta mı? Değil mi? Şimdi hep böyle yani iktidar, evet genel iktidar, ekonomik sıkıntılar, bütün yük.
Konuyla ne alakası var şimdi? Bak başka bir şey konuşuyoruz. Bunun konuyla bağlantısını kuramadım ben.
Yok yok, şunun için soruyorum.
Nereye geleceksin merak ediyorum.
Şunun için soruyorum, bu kadar insan ekmeğinden edilmiş. Acaba durumları ne, onu merak ediyorum ben de.
Hayır, bu ayrı bir şey, tartışma olabilir mi? Olabilir. Önemli başlık mı?
Hani
Önemli
Tartışma değil
hukuki boyut
başlık.
işte bu.
dışında ben bunu merak ediyorum diyor galiba Sayın Necdet.
Burada açıkça bir partizanlık güdülmüş, çok belli. Sayı az değil çünkü, yani bir 100 kişi 200 kişi falan olsa hani böyle tek tek bakılmış, bunlarda bir takım görev kabahatleri bulunmuş, suçu bulunmuş, işten çıkarılmış veya vardır içlerinde bankamatik ama burada bir açık bir partizanlık durumu söz konusu.
Peki. Peki. Peki bununla ilgili zannediyorum Necdet Bey'in söyleyeceği var. Siz de sorduğunuz için bakalım.
Başak Hanım, konuyu sağa sola çekmeye gerek yok.
Peki buyurun.
Bakın, İmamoğlu'na verilen cezadan sonra kamuoyunda yapılan araştırmalarda %71 ile 76 arasında bir oran bu cezayı soruyorlar. Bu ceza hukuki midir, siyasi midir? Siyasi diyor yani. Bu cezayı kabul etmiyor. Bu çok önemli bir oran. Yani
Hemen o duygular canlıyken İmamoğlu'nu aday gösterecektiniz.
ya bak bu başka bir şey.
Diyelim iktidar da sizin öngörünüz gibi ona siyasi yasak getirme hamlelerine başladığında İmamoğlu gümbür gümbür çıkacaktı.
Bak bu başka. Bak şimdi. Bak işin bak şöyle bir şey.
Beni seçtirmiyorlar, genel başkanım açacak bizim yolumuzu diyecekti. %70'lere yürüyecektiniz. Tasarımınız buysa, eğer ya tasarımınız buysa bunu yapabilirdiniz.
Anayasasında
Benim söylememe gerek yok. Aklın yolu bir. Yapılmadığına göre demek ki <laughs> ortaya koyduğunuz iddialara inanmıyorsun.
ya yan yollara girmeyi bak. Şimdi bak ama Serkan Fıçı lütfen yan yola gerek yok. Bak ortada somut bir şey var.
Evet.
Somut durum şu.
Ortada vicdanlara da sığmayacak bir karar var. Ve bu karar şuraya doğru evrilecek. Yani bu karar ya işte İçişleri Bakanlığı'nın resmi şeyi ya, diyor ki resmi açıklaması İçişleri Bakanlığı bakanlığımıza intikal eden ihbarlar ve kamuoyuna yansıyan haberler üzerine. Bakın İçişleri Bakanlığı resmi açıklaması bu. İhbarlar ve kamuoyuna yansıyan haberler üzerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ataşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi, Seyhan Belediyesi ve diğer bazı belediyelerde kimse bilmiyorum inceleme ve soruşturma başlatılmıştır. Şimdi bakın bu fiili olarak Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine yönelik bir operasyonun adıdır. Türkiye'de terör kavramını kullanmaya başlayınca o kadar, çünkü terör kavramı o kadar içi boşaltıldı ki Boğaziçi Üniversitesi önündeki öğrenci de terörist ilan edildi. İşte adli soruşturma ile işe giren de terörist ilan edildi. Hele bir de daha tehlikeli bir şey var. İltisaklı. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamalarını lütfen okuyun ya da benzer açıklamalar var. İltisaklı kavramı gibi bir kavram üzerinden bir biçimde terör örgütüyle akrabalığı, uzaktan yakından akrabalığı, kan bağı varsa o bile sorun haline gelmiş durumda.
Orada yalnız Aytunç Erkin'in hatırlattığı değer ailesi sisteminin o işte terör yoğun bölgeden CHP'li belediyelere taşındığı iddiası net belgeleniyorsa o iltisak meselesi, akrabalık meselesinin ötesinde bir anlam ifade eder.
Ya ben davayı da izledim. Bakın şimdi yani ben bir tek Diyader meselesi de söylemedim.
O çünkü bir sistem. PKK'nın uyguladığı.
Bak
Bana Diyarbakır'da çok net anlattılar o
Peki.
ya bak
sistemi.
Peki yani bu çok derinleşmeyelim burada.
yani okuyarak okuyarak uzatmak istemiyorum ama bir tek Diyader meselesi değil bakın.
Çünkü zaten önümüzdeki günlerde tartışılacak, çok da vaktimiz kalmadı.
Ya özel teftişte bakın yine İçişleri Bakanı'nın açıklaması.
Özel teftiş, AK Partili belediyelere yapılan özel teftiş sayısı CHP'li belediyelere yapılanlardan fazla.
Ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi için bak bu ne biliyor musun?
Bugün açıkladı İçişleri Bakanı.
Bak buradan bak bu ya arkadaş diyor ki İBB ile ilgili söylüyorum, yorum da yapmıyorum.
Bakın sitesinde duruyor.
Şimdi bunu görüp yok varsaymak doğru değil. Özel teftişte İBB ve şirketlerinde terör örgütleriyle irtibatlı, iltisaklı 1668 kişi çalıştı. Ön incelemeye tabi 505 kişiden 484'ünün güvenlik soruşturması yapılmadan işe alındığı anlaşıldı. Sorumlular hakkında 9-12-2022'de İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulundu. Şimdi bunun anlamı şu.
Ama yapmamış yani, yapsın o da görevini. Orada eksik bırakmış her şeyi. Madde madde 12 madde açıkladı Sayın Soylu.
Bak göreceksin bak şimdi Serkan Fıçıcı iddia ediyorsun ya bak.
11 maddeyle açıkladı.
Şimdi bak aldığım bilgiler bak sayı veremiyorum ama bak Serkan Fıçıcı sen bir
Dedi ki bunu yapacaktı yapmamış, bunu yapacaktı yapmamış. Niye yapmıyorsun arkadaşım?
Peki tamam, şimdi başka bir aslında
önceki dönem İBB'deydin. Bak şimdi yaşayarak göreceğiz.
Tabii tabii. Orada kurul vardı. Kurul.
şimdi
Bunların bir bölümü sizin döneminizde işe
Güvenlik kurulu vardı ya belediyede.
Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından
alınmış isimler.
Güvenlik kurulu vardı
sormam
Bak
belediyede.
gereken bir boyut daha var.
bunların bir bölümü sizin döneminizde
Tamam peki,
Anlatabiliyor muyum?
işe alınmış.
Bakın o güvenlik kurulu çalıştırılmış.
bir boyut daha var.
O güvenlik kurulu belediye yönetimine demiş ki bu iş sıkıntılı, bu adamı işe alma, ona rağmen almışlar.
Şimdi bak Türkiye bak demokratik ülkelerde bak demokratik
Onlar da var raporda.
ülkelerde sen hele hele İBB gibi bir belediyeyi henüz daha ortada bir şey yokken hedefe koyamazsın. Açıkladığın rakamların eğer teröristse kategorize ettim bir de ya. Şu kadar şu örgüt üyesi, bu kadar bu örgüt üyesi. 557 kişiyi hatırlayın.
Bunun üzerine gidersin ve bunları görevden aldırırsın. Operasyonu yaparsın. Şimdi bunu da yapmıyorsun. Ne yapıyorsun? <clears throat> Ciddi bir gölge ve kamuoyu üzerinde bir algı oluşturuyorsun. Bu son derece yanlıştır.
Peki.
Türkiye bu anlamıyla bu iktidar daha da sertleşme eğilimi gösteriyor.
Peki. Şimdi biraz önce değindik. Kılıç.